Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni kanalımızın videosunu çekiyoruz. Hem de ilk videosunu çekiyoruz. Biliyorsunuz ki ben Nisa Yener. Hatta YouTube kanalım var benim de. Evet abi, şimdi sen kendini tanıt.
Merhaba arkadaşlar. Ben Osman Yener. Resim yapmayı çok severim. Ben 14 yaşındayım. 20 Ağustos'ta doğdum.
Evet, abim benden 4 yaş daha büyük arkadaşlar. Ben 10 yaşındayım, abim 14 yaşında. Ve abim gerçekten resim yapmayı çok seviyor ve gayet güzel, çok ama çok güzel resimler yapıyor. Hatta bu kanalda da size nasıl yaptığını öğretecek, değil mi abi?
Evet.
<laughs> Ve abim de bu kanalı açmayı gerçekten çok istiyordu. Ben de vaktim olmadığı için açamıyordum ama şimdi açtım arkadaşlar. Kanala abone olursunuz gerçekten çok seviniriz. Çünkü bu bizim için çok büyük bir şey. Biliyorsunuz zaten benim kanalım var. 70 bin abonem var. İnşallah abim de böyle büyük takipçiler olur ve onun da böyle büyük inşallah, ama bu videodan sonra bir ya da birkaç videodan sonra inşallah 1000 abone falan oluruz. Ya ama gerçekten çok zordu. Çünkü benim böyle bayağı takipçi olmam bayağı uzun sürmüştü. Hatta bir videomda diyorum ki keşke 500 abone versem. Hatta bir bile geçmiş o videomda. Abim de çok istiyordu. Ben de açtım. Ve artık YouTube'dayız abimle birlikte. Eğer abimi ve beni çok severseniz hatta ikimizin de olduğu bir kanal açabiliriz. Nisa ve Osman Yener diye. Değil mi abi?
Evet.
<laughs> Evet, gerçekten çok güzel olur. O zaman sizlere görüşmek üzere.